Yemeklerdeki matematik. Yemek yapmak sadece malzemeleri bir araya getirmek değildir. Doğru oranları, ölçüleri ve hesaplamaları bilmek, yemeğin hem lezzetli hem de dengeli olmasını sağlar. Yemek yapılan mutfakta fark etmesek de matematik bulunur. Şimdi, yemek yaparken kullanılan matematiğin nasıl etkili olduğunu üç başlık altında inceleyelim. Malzeme, oranları ve porsiyon hesapları. Yemekte lezzet, malzemelerin doğru oranlarda kullanılmasına bağlıdır. Tarifler genellikle belirli bir kişi sayısına göre hazırlanır. Fakat daha fazla veya daha az kişi için yemek yapılmak istendiğinde malzeme miktarlarının hesaplanması gerekir. Örneğin, tarif 4 kişilik hazırlanmışsa ve 8 kişiye yemek yapmak isteniyorsa, tüm malzemelerin 2 ile çarpılması gerekir. Birimler ve dönüşümler. Malzemeler farklı ölçü birimleriyle kullanılır. Katılar genellikle ağırlık, sıvılar hacim ile ölçülür. Bazen tariflerde ons veya gram gibi farklı birimler bulunur. Örneğin, tarif için 1 litre süt istenirse ancak kullanılan bardak 250 mililitre ise 4 bardak süt kullanılarak istenilen miktara ulaşılabilir. Bu 250 çarpı 4 eksi 2000 şeklinde ifade edilebilir. Kullanılacak miktarlar bunun gibi hesaplamalarla belirlenebilir. Sunum ve maliyet hesapları. Yemek yalnızca lezzetle değil, görünümü ve maliyetiyle de ilgilidir. Tabakların estetik görünümü, hacim, denge ve oran hesaplarına bağlıdır. Örneğin bir ruloyu dilimlerken kalınlığı, çapı ve tabağa yerleştirilme şekli hesaplanır. Ayrıca malzemelerin maliyetlerini doğru hesaplamak hem israfı önler hem de bütçeyi dengede tutar. Sonuç olarak tarifin hesabı doğruysa yemek başarılıdır. Kullanılan matematiksel ölçüler yemeklerin tadını belirler.